Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. Sizce İlkadım ilçesi diğer ilçelere göre gelişimde geride kaldı mı? İşte cevaplar.
Evet. Yani diyelim ki geçen seneye, beş sene öncesine göre bir şey göremiyoruz. Çevrede bir şey göremiyoruz.
Ben çok fazla da değişiklik görmüyorum açıkçası geldiğim zamandan beri de. Yeni bir şey göremiyorum. Sosyal anlamda yeni bir şey göremiyorum. Yani bu alışveriş merkezleri falan burası, yani bu Bulvar A V M dışında sosyal yeni bir şey hiç.
Evet, bir Atakum gibi değil yani. Atakum daha sosyal mekanlar olsun, e, ortam olsun, her şey daha yeni. Burada birazcık daha binalar, ortamlar, kafeler daha geride, eski kalmış bir durumda.
Samsun'un geneli kaldı. Bırakın İlkadım'ı, geneli kaldı. Çarşamba Samsun'un büyük şehrinden de daha gelişmiş şu an.
Kaldı.
Mesela hangi ilçeye göre gelişimde geride kaldı?
Mesela Tekkeköy çok güzel gidiyor. Şu anda Atakum durdu. Ee, diğer Canik güzel gidiyor. Temizlik çok yavaş. Hani gelişim, çevre düzenlemesi bunlar.
Kaldı.
Hangi konularda ve hangi ilçeden daha geride kaldı?
Yani Atakum'dan daha geri kaldı. Özellikle bu Mecidiye'deki şu işgaliyeler, kaldırım işgaliyeleri, aralardaki işte nedir bu e, işporta mı denir? Bu konularda şikayetçiyiz.
Yok, hayır, kesinlikle şu anda İlkadım ilçesi hem nüfus oranıyla hizmet oranıyla şu anda iyi gidiyor. Ama en büyük sıkıntımız temizlik, hijyen sıkıntımız ve kentsel dönüşüm. Yani geri yönden gayet iyi.